Selamünaleyküm. Bizim Dacia'ların silecekleri sıkıntı biliyorsunuz. Her yerde bulunmuyor silecekler. Bulsanız da biraz pahalı oluyor. Biz de A yüz birden bunun ebatında bir tane silecek aldık. Ama bu bizim araçlara uymadığı için şimdi bunun lastiğini çıkarıp buna takacağız. Ve şu kafadaki plastiği çıkartmakla başlıyoruz. Penseyle bunu sıkıştırdığınız zaman şuraları zaten gördüğünüz gibi çentikli. Bunu çıkardığınız zaman eskisini buradan çekince bu geliyor böyle. Aynı şekilde şimdi öbüründen bunu çıkarıp buraya montajını yapacağız. Aynı şekilde bu yüz birden aldığımızın da bu şapkasını çıkartıp bu sileceğini çıkarıyoruz
Ne ara bindi o İşte diyorum ya
ve bizdekine takıyoruz buraya.
Tamam mı?
Uçlarındaki plastikleri takıp işlem bitiyor. Bu şekilde altı liraya aldım ben bunu.
Hı?
Siz de bu şekilde yapabilirsiniz.
Ha, ben, ben yaptım düşmez. Bunlar buradan ittirip öteki.
Herkese iyi günler.